Daha önce hiç çalışmamış ve altı ay ya da daha uzun bir süredir işsizlik yardımı alan gençleri hedefleyen yeni uygulamaya göre on sekiz yirmi dört yaşları arasındaki tüm genç işsizler bir işe, üniversiteye, çıraklık veya staj kursuna devam etmeye yönlendirilecek. Hükümetin gençleri iş yerlerine hazırlamak için tasarladığı sekiz haftalık bu programda okuldan ayrılanlardan parkları düzenlemek ya da sokakları temizlemek gibi görevlerde haftada en az otuz saatlik iş yapması istenecek. Muhafazakar Parti konferansında yaptığı konuşmasında Başbakan David Cameron, hükümetin sıkı çalışmak için hazır ve istekli olanları ödüllendirmek istediğini söylemişti.
So many of the problems that face our country, like debt.
Yeni uygulama başarılı olması halinde ülkenin diğer bölgelerinde de hayata geçirilecek. Zorunlu olacak inisiyatife katılmayı reddeden herkes geçerli bir neden gösterememesi halinde aldığı işsizlik yardımını kaybedecek.